Siyah kime söz olur Siyah kime toz olur Gel beraber gezelim Muradımız tez olur Salınada salınada gel Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel Gel beraber gezelim Muradımız ses olur Salına da salına da gel Haydi yavrum dön sanırlar Zaten bende talih yok Seni benden alırlar Salına da salına da gel Haydi yavrum dön, dolaş yine bana gel. Zaten bende talih yok Seni benden alırlar Salına da salına da gel Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel